Süleyman aleyhisselam bir gün ölüm meleğine şöyle dedi.
Benim ruhumu almak istediğin zaman bana bildir.
Ölüm meleği,
Ben bunu senden daha iyi biliyor değilim dedi. Bana ölecek olan kişilerin listesi kitap halinde verilir ve bu kitap arşın altında olduğum zaman bana bırakılır. Dolayısıyla ben de kimin ne zaman öleceğini bilemem.
Süleyman aleyhisselam ölüm meleğine,
Öyleyse sana benim hakkımda emir verildiği zaman bana bildir dedi.
Nihayet bir gün ölüm meleği gelip,
Ey Süleyman! Senin hakkında bana emir verilmiş bulunuyor. Senin azıcık bir vaktin kaldı dedi.
Bunu öğrenen Süleyman aleyhisselam sabahleyin köşküne girdi. Kapıları kilitlemelerini emretti ve halkı yanına girmekten men etti. Sonra asasını alıp koltuğunun altına yerleştirdi ve ayakta ona dayanarak ülkesine doğru bakınca güzel yüzlü, üzerine beyaz elbise bulunan bir genç adam gördü. Genç adam köşkün bir tarafından kendisinin yanına girip "Esselamu aleyke ya Süleyman" diyerek selam verdi. Süleyman aleyhisselam ve aleyküm selam dedi.
Sen benim iznim olmadan bu köşke nasıl girdin? Kapıcılar, perdedarlar seni men etmedi mi? Sen benim iznim olmadan köşküme girdiğin zaman benden korkmadın mı?
Diye sordu. Genç adam,
Ben o kimseyim ki bana ne perdedarlar ne kapıcılar mani olabilir, ne de ben krallardan korkarım. Hem ben bu köşke izinsiz girmiş de değilim diye karşılık verdi.
Süleyman aleyhisselam,
Senin buraya girmene kim izin verdi?
Diye sordu. Genç adam, dedi.
Rabbim izin verdi,
Süleyman aleyhisselam onun ölüm meleği olduğunu anlayınca biraz ürperdi.
Demek sen ölüm meleğisin. Ne için geldin diye sorunca
şu cevabı aldı.
Senin ruhunu teslim almak için geldim.
Süleyman aleyhisselam,
Öyleyse emrolunduğun gibi vazifeni yerine getir dedi.
Bunun üzerine Azrail, Süleyman aleyhisselamın ruhunu kendisi ayakta asasına dayanmış olduğu halde aldı. Süleyman aleyhisselamın vefat ettiğini cinler, şeytanlar bir yıl boyunca anlayamadılar. Süleyman aleyhisselamın dayandığı asayı bir ağaç kurdu içinden yiyerek zayıflatmış ve onun kırılmasıyla Süleyman aleyhisselam yere yıkılmıştı. Cinler ve şeytanlar ancak yere yıkıldıktan sonra vefat ettiğini anlayabildiler. O zamana kadar onun emrinin dışına çıkmamışlardı ve Süleyman aleyhisselamın boyunduruğu altındalardı. Yüce Allah, Süleyman aleyhisselamın vefatıyla cinlerin ve şeytanların gaybı bilemeyeceklerini insanlara göstermiş oldu. Süleyman aleyhisselama ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun.